Senin Sınıfçın kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda o ilk heyecanlı andan, yani öğretmenlerin sınıflarına ilk adım attığı anda heyecanlarını yenmek adına dikkat etmeleri gereken on altın kuraldan bahsedeceğim. Öğretmenlikte ilk günün ise bu videoyu başından sonuna kadar dikkatlice dinlemen senin için o ilk heyecanlı anını sakin bir şekilde atlatmana yardımcı olacaktır. Videoya geçmeden önce videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilsen abone olmayı unutma. Hazırsan videoya geçelim. Arkadaşlar, ilk dikkat etmeniz gereken nokta sınıfınıza girdiğiniz ilk an gülümseyerek girin. Sınıfınıza gülümseyerek girmeniz çocuğun içinde ben hazırım imajını oluşturacaktır. Bildiğiniz üzere sınıf yönetiminde dikkat etmemiz gerekenlerden bahsederken ilk neyden bahsediyoruz? İlk izlenim tabirini kullanıyoruz. İlk izlenim çocuğun gözünde bırakacağınız sizi gördüğü o ilk an var ya, sizi böyle gülümseyerek görmesi, gülümsemenize şahit olması, dediğim gibi onun aklında hazırım imajını bırakacaktır ve sınıfa her girdiğinizde ilk andan dersin bitimine kadar sizi dikkatli bir şekilde dinleyecektir. Sınıfa gülümseyerek girmeniz kendinizde de bir sakinlik, bir dinginlik uyandıracaktır. Sınıfımıza ilk girdiğimizde gülümseyerek girmemiz çocuğun aklında hazır olduğunuz imajını bırakacak ve kendi içinizde de bir sakinlik oluşturacaktır. Sakin bir tavır takınmanız ve sınıfa gülümseyerek girmeniz çocuğun gözünde bırakacağınız ilk izleniminiz iyi olacaktır. Şimdi ilk noktadan bahsettik. İkinci nokta. Adım adım gidiyoruz. Sınıfınıza gülümseyerek girdiniz. Ondan sonra yapacağınız ikinci maddemizde yer alan kendinizi kısa, öz ve net tanıtın. Daha sonralardan ders içerisinde, yani akışa göre yine uzun uzadıya çocuklarla sohbet muhabbet edersiniz, o ayrı. İlk andan bahsediyorsak eğer, kendinizi başlangıçta kısa ve öz net tanıtmanız çocuğun sizinle ilgili yine ilk izlenimlere giriyor. Bu ilk izlenimlerinde size dair böyle net bir tavır takındığınızı görecektir. Size karşı ilerleyen günlerde bir örneğin bir şikayet ettiğinde ya da bir soru sorduğunda alacağı cevabın net olacağını ve değişmez kurallarınızın olacağını hissedecektir. O yüzden kendinizi ilk tanıtma anınız da önemlidir çocuğun gözünde. Kendinizi tanıtmanız kısa ve net olursa eğer, dediğim gibi çocukta net ve kararlı bir duruşunuz olduğunu gösterir. Sınıfa girdik, gülümsedik, kendimizi kısa ve öz tanıttık. Ondan sonra yapacağınız şeylerin başında gelen bir başka nokta ise üçüncü maddemizde yer alan sınıf kurallarını belirlemek. Sınıf kurallarını belirlerken kanalımda daha önce sınıf kurallarını belirlemek diye bir videom var, çekmiştim. Onu izleyin mutlaka. Sınıf kurallarını belirlerken bizim dikkat etmemiz gereken en önemli nokta kuralları çocuklarla birlikte belirlemiş olmamız. Sınıf kurallarını belirlerken çocuklara danışarak ortak kararla belirlemeniz çocukların kararlarına, düşüncelerine, fikirlerine saygı duyduğunuzu gösterir ve bu da çocukların size olan saygısını arttırır. Üçüncü nokta olarak dikkat etmeniz gereken şey sınıf kurallarını öğrencilerle birlikte belirlemek olacak. Şimdi kuralları da belirledik. Bundan sonra dikkat etmen gereken dördüncü nokta ise ilk dersinizde bir oyunla başlamak. Şimdi ilk dersinde oyunla başlaman çocuklarla senin aranda olan mesafeyi azaltır. Yani samimiyetinizi arttırır. Çocukların daha ilk dakikadan, ilk dersten itibaren size bağlılığını arttırır. Yani derslerin böyle sıkıcı geçmeyeceğini, aktif onların da sürekli katılacağını onlara hissettirmen lazım. Tabii bunda dikkat etmen gereken bir nokta var. O da şu, bunların çocukta sürekli olacağı hissiyatını da uyandırmaman lazım. Yani çocuk her derste böyle bir oyun arayışına da girmemesi lazım. Yer yer oyunlara da yer vereceğini çocuklara anlatman ve hissettirmen lazım. İlk dersinde bir oyuna yer vermen çocuklar için derslerin eğlenceli geçeceği hissiyatına kapılmaları açısından iyi bir şey olacaktır. O yüzden ilk dersimize ne yapıyoruz? Bir oyuna mutlaka yer veriyoruz. Tabii bu oyuna kimi öğretmenlerimizin tavsiyeleri şu şekilde diyor ki işte tanışma faslını oyunla yap, tanışma oyunları yap diye. Bunu da kullanabilirsiniz. Tanışma oyunları kullanabilirsiniz. Ya da tanışma faslını atladıysanız sınıf kurallarını belirlerken onu bir oyun haline getirebilirsiniz. Artık o size kalmış. Sınıfınızın durumuna göre, şartlara göre, imkanlara göre bir oyun belirleyip onu uygulamanız ilk zamanlarınız için faydalı olacak. İlk zamanlarımızı, ilk dersimizi bir oyunla başlattık. Bundan sonra dikkat etmen gereken öyle bir nokta var ki belki de bu sayacağım on maddenin içinde en önemlisi. O da şu: sınıfı gözlemlemek. Sınıfınızı gözlemleyin. Öğrencileri gözlemleyin. Biliyorsunuz her öğrenci farklı karakter olabiliyor. Farklı huyları olabiliyor. Farklı özelliklere sahip olabiliyorlar. O yüzden hangi öğrencinin nasıl bir karakteri olduğunu anlaman açısından sınıfı ve çocukları iyi bir şekilde gözlemlemen lazım. Hatta bununla birlikte daha önce birçok videomda da bahsettiğim gibi veli ile iletişimi, veli ile olan kontağını çok yakın bir zamanda, çok erken bir vakitte kurman lazım ki birebir gözlemlerinde elde edemeyeceğin bilgileri veli ile olan iletişiminde elde edeceksin ve bu da senin sınıfı gözlemlerken elde edemeyeceğin birçok bilgiyi veli ile elde etmeni sağlayacak. O yüzden beşinci dikkat etmen gereken nokta, dediğim gibi sınıfı gözlemleyeceksin ve bununla bağlantılı olarak da veli ile iletişimi çok erken bir zamanda halletmiş olman lazım. En azından başlangıç seviyesi için ya da işte çocuklarla ilgili sınıfta belki de göremeyeceğin, bilemeyeceğin bilgileri elde etmen açısından veli ile iletişime geçmen, sınıfı gözlemlemen, çocukla ilgili gerekli olan birçok bilgiye sahip olman açısından çok önemli. O yüzden Başlangıçta öğretmeni ilk adımda dikkat etmen gereken en önemli şey nedir dersen bu saydığım beşinci madde gözlem. Altıncı dikkat etmemiz gereken nokta başarı görevleri verin. Şimdi arkadaşlar çocukların derse olan motivasyonlarını, ilgilerini arttıran en önemli şeylerden birisi de başarmış olma hissiyatı. Eğer çocuk başardığını, bir şeyleri başardığını, yaptığını hissederse derse olan, hem derse olan ilgisi artar hem de derslerinize, sorduğunuz sorulara daha aktif bir şekilde katılır. Gerek ilk derslerinizde, gerek süreç içerisinde diğer derslerinizde çocuğa vereceğiniz başarı görevleri çocuğun hem sizi daha dikkatli dinlemesi açısından hem de derse ilgisini, odağını arttırması açısından çok önemlidir. Bu başarı görevleri neler olabilir peki? Bununla ilgili birçok etkinlik sıralanabilir. Örnek bir iki tanesinden bahsedeyim. Şimdi biliyorsunuz bizim için sınıfta vazgeçilmez e, yöntemlerden birisi de grup çalışmaları. Başarı görevlerini grup çalışmaları halinde yapmanız bireyselliği önlemek açısından önemlidir. Biliyorsunuz kişisel olarak vereceğiniz başarı görevleri olumlu bir şey yapayım derken olumsuz bir sonuca da neden olabilir. Vereceğiniz başarı görevlerini böyle sınıfça ya da işte gruplar halinde vermeniz daha etkili olacaktır. En azından çocukların hani kendi içinde bir olumsuz duyguya kapılmaması açısından. Bir öğrenci eğer vereceğiniz başarı görevleri bireysel olursa bu sefer başaramayan öğrenci derse olan odağını kaybedebilir, ilgisini kaybedebilir. O diğer öğrenciler de en azından tırnak içerisinde başaramayan öğrenciyi de kaybetmemek için derse ilgisini, odağını yitirmemesi için vereceğiniz başarı görevlerinin gruplar halinde grupça yapılması daha etkili olacaktır, daha doğru olacaktır. Örneğin sınıfları sınıf sayınıza göre üçerli, dörderli, beşerli gruplara ayırsınız. İşte kağıt dağıtırsınız. Kağıtlarla ilgili dersinize göre, ben şimdi hani ilkokula göre örnek veriyorum da, branşınıza göre bu etkinlikler değişebilir. İşte renkli A dört kağıtları dağıtırsın. Makaslarla ve yapıştırıcılarla birlikte böyle kesme yapıştırma etkinliği yaptıra, yaptırabilirsin. İşte belirli bir şekil verebilirsin. İşte çocuklar dikdörtgen, kare ve üçgeni kullanarak bana bir robot oluşturun deyip grupça tabii bunu yaptıracaksın. En güzel robotu oluşturan de diyebilirsin. İşte bu en güzeli belirleyecek olan ne diyecek olursan o da işte sınıfça oylama yaptırabilirsin. Sınıfça oylama yaptırarak en güzel seçilen robot, işte grup daha doğrusu başarılı sayılacak. İşte karşılığında bir ödül olabilir. Bu ödül bir kalem, bir silgi olabilir. Hele ki köydeysen böyle şeyler çok teşvik edici olabiliyor. Çocuğun ilgisini arttırabiliyor. Hani çocuk böyle eğer de, derse bir odağı yoksa, bir ilgisi yoksa daha böyle kamçılanıyor. Daha böyle derslere daha dikkatli böyle bakıyor. O yüzden böyle basit gibi görünen aslında sonucunda çok büyük şeyler elde edebileceğin etkinlikler Vereceğim başarı görevleri senin öğretmenliğinin ilk adımında, ilk zamanlarında senin işini tahmin edemeyeceğin şekilde kolaylaştıracaktır. Çoğumuza basit gelebilir. Hele ki daha göreve başlamamış öğretmenlerimize grupça yapılan renkli A dört kağıtlarından kes, yapıştır, robot yap, böyle başarı görevleri mi olur, bundan çocuk etkilenmez falan diyenleriniz belki olabilir. Lakin denenmiş, tecrübeyle sabit, yani emin olun denemediğim bir şey size söylemiyorum. Basit gibi görünen çoğu etkinlikten çok büyük başarılar elde ettim bizzat şahsımda. Basit diye görmeyin. O basit diye gördüğünüz çoğu şey size çoğu şey kazandırabilir. Ya da tam tersi basit diye gördüğünüz çoğu şey, görmezden geldiğiniz çoğu basit şey tahmin edemediğiniz kadar büyük sorunlara yol açabilir. Bunu da bir dipnot olarak düşmüş olayım videonun içinde. Önemli bir nokta çünkü. Arkadaşlar, sınıfta bazen gözden kaçıracağınız en ufak bir nokta ileride gerçekten altından kalkamayacağınız sorunlara yol açabilir. Belki de bir öğrenciyi tamamıyla e, ders olarak parantez içinde kaybetmenize neden olabilir. Yani daha sonra öğrenciyi kazanmak için çok uğraşırsınız. O yüzden derste hiçbir ufak detayı göz ardı etmeyin. Hele ki ilkokuldaysanız. Diğer bir dikkat etmeniz gereken nokta ise sınıf köşelerini, sınıfı tanıtın. Şimdi bu belki de e, diğer üst seviye sınıflarda böyle şeylere hani absürt, abes kaçabilir, abes gelebilir. Lakin ilkokul öğretmeni de olsanız, ortaokulda olsanız, lisede olsanız sınıfınıza ilk girdiğinizde en başta tabii kendiniz sınıfınızı iyi bileceksiniz, o ayrı. Öğrencilere sınıfı tanıttırın. Çoğu öğrenci belki de sizden önce başka öğretmenlerle o sınıfa girmiş olsa bile sınıfında birçok şeyi tanımamış olabilir. Sınıfta örneğin ilkokul için söylüyorum. Duvarlarda yüzlük onluk birlik tabloları asılı ya da işte Atatürk köşesi asılı ya da çarpım tablosu asılı, atasözü ve deyimler asılı vesaire. Bu tarz şeyleri çocuk böyle sadece görüp geçmiş olabilir. Ama siz gerekirse detaylıca irdeleyin. Hani bunu ilkokul için söyledim. İşte ortaokul, liselerde, sınıflarda değişik tablolar, resimler olabiliyor. Bunları tanıtırın. Çoğu öğrenci belki sadece bakıyordur. Hani ne olduğunu merak etmemiştir. Ama siz onları, on çocuklara anlatırsanız o tabloyu, o çerçeveyi, o resmi, o yazıları, artık sınıfınızda ne asılıysa bunlar çocuğun ilgisini çeker. Ha, çocuk ne der? Demek ki ben sürekli bunu görüyordum ya bu nedir diyordum. Demek ki buymuş deyip o da merak edip araştırabilir. Hani lise ve ortaokul için söylüyorum. Ya da işte ilkokulda dediğim gibi çarpım tablolarının, atasözlerinin, deyimlerin asılı olduğu tabloları çocuğa anlatırsanız eğer çocuğun ona karşı ilgisi artabilir. Daha önce görüp geçtiği, aslında dikkat etmediği şeyi siz anlattıktan sonra dikkat edip araştırabilir. Bu da çocukta araştırma duygusunu, araştırma isteğini arttırır. Sınıfınıza ilk girdiğinizde, hani ilk girdiğinizde dediğim ilk günlerinizde daha doğrusu, böyle şeylere dikkat etmeniz çocukta ayrıyetten size karşı ilk izlenim açısından şöyle bir his uyandıracaktır. Aha tamam, bu öğretmen e, her şeye dikkat ediyor.
Benim de dikkat etmem lazım. Gerektiğinde her şeyi araştırmam lazım hissiyatı uyandırır. Bu açıdan da önemlidir. Sınıf düzenini, sınıf köşelerini vesaire hepsini çocuklara tanıttım. Gerekirse oturum düzeninden de bahsettin, oturma düzeninden. Bunun yanında sırada dikkat etmen gereken sekizinci maddemiz ailelerine küçük mesajlar verin. Peki hocam bu nasıl olacak? Şimdi arkadaşlar teknoloji çağındayız. Artık çoğu okulda hemen hemen her yerde WhatsApp'ta velilerin olduğu gruplar oluyor. Gruplar kuruluyor. Mutlaka siz de bir grup kurun. WhatsApp grubunuz olsun. Bunun yanında ilk günler için eğer numara ile ulaşamadığınız veliler olursa gerekirse mektupla veliyle iletişim kurun. Yani çocukla birlikte yollayın, çocuk eve gittiğinde götürsün, velisine versin. Veli sizi tanımıyorsa gerekirse mesajınızla kendinizi tanıtın. Bundan sonra sürecin nasıl işleyeceğinden velilere de bahsedin. Çocuklarıyla ilgili dikkat etmesi gereken noktalar nelerdir? Gerekirse bir ihtiyaç listesi oluşturun. Sınıfın işte e, okulun başlarıysa, dönemin başlarıysa, ilk dönemin başıysa mutlaka bir ihtiyaç listesi oluşturun ve bunu velilere iletin. Gerek kuracağınız WhatsApp grubundan, gerekse çocukların eline yazacağınız bir yazıdan, kağıttan ulaştırın velilere bir şekilde. Hani veli de işin içinde olsun mutlaka. Bir haber olmasın sınıfından, öğretmeninden, çocuğundan. Veliyi de işin içine katmanız lazım. Eğer ilk anlarınızda, ilk günlerinizde veliyle iletişiminiz olmazsa, veliyi de işin içine katmazsanız eğer, daha sonraları veli ile iletişim kurmanız, veliyi işin içine katmanız zorlaşacaktır. O yüzden daha başlardayken buna dikkat etmeniz, veliyi işin içine katmanız açısından çok önemli. Diğer dikkat etmemiz gereken nokta ise dokuzuncu maddemiz ilk güne yetecek kadar plan yapmak. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz hepimizin, hani bütün öğretmenlerin malumu hazırlamamız gereken evraklar arasında da yer alıyor günlük plan. Tabii şartlara, imkanlara göre bu değişebilir. Hemen hemen her gün e, resmi olarak da bir planımızın olması lazım dosya olarak da. Şimdi resmi olarak hazırlayacağınız planın yanında kendinize küçük notlar aldığınız bir planınızın da olmasını tavsiye ederim. İlk gün için size yetecek kadar işte tanışma faslıdır, ondan sonra düzeni bahsettiğiniz, e, veliyle iletişimin nasıl olacağına dair vesaire vesaire, sınıfta ilk gün yapacaklarınıza dair böyle hazırladığınız bir planınız olsun ilk gün için. En azından ilk günden böyle sınıfa gittiğinizde ben ne yapacağım, ne edeceğim telaşına girmeyin. O yüzden ilk gün derse girmeden önce bir plan hazırlamanız sizin için ilk günü rahat bir şekilde atlatmanıza yardımcı olacaktır. Daha sonra ilerleyen süreçlerde zaten detaylıca planlar, günlük planlar, ders planları falan hazırlayacaksınızdır. O yüzden bu planları ilk günden, daha ilk gününüzden hazırlamanız sizin dersinizi planlı bir şekilde ilerletmeniz açısından, En azından elinizin ayağınızın birbirine dolanmaması açısından faydalı olacaktır. O yüzden dokuzuncu tavsiye olarak size ilk gün size yetecek kadar bir plan hazırlamanızı tavsiye ederim. Ve gelelim dikkat etmemiz gereken noktalarda, özellikle ilk günleriniz için ilk adımda kendinize günün sonunda notlar alın. Hemen taze, tazeyken olaylar, sıcağı sıcağına notlar almanız, ilk izlenimlerinizden sonra çocuklarla ilgili özellikle bilmeniz gerekenleri unutmamanız açısından önemlidir. Sadece unutmamak adına değil, bundan sonra ilerleyen süreçte de neler yapacağınıza dair size de fikir oluşturması açısından günün sonunda, ilk gününüzün sonunda not alacağınız notlar size tahmin edeceğinizden daha fazla faydalı olacaktır. İşte ne gibi notlar alabilirsiniz? İlk izlenimleriniz sonucunda, yani çocukları, sınıfı gözlemlediniz ya, sınıfla ilgili bir eksik varsa sınıfla ilgili neler yapabilirim? Dediğim hani video içinde de bahsettik, her çocuk farklı karakterde, farklı özellikte. İşte sıkıntılı bir öğrenci tipi varsa onunla ilgili neler yapabilirim? Nelere dikkat etmeliyim o öğrenciyle ilgili? İşte veliyle ilgili, veliyle iletişime geçtiyseniz çocukla ilgili ekstradan ekstrem durumları varsa ve dikkat edilmesi gereken şeyler varsa bunlar nelerdir? Bunlarla ilgili ne gibi çalışmalar, ne gibi etkinlikler yapılabilir? Ve bu dikkat edilmesi gerekenleri ben ders içinde, ders planıma nasıl yedirebilirim? Hani bu şekilde notlar almanız sizin için ilerleyen süreçte çok faydalı olacaktır. Tüm bunlara dikkat etmeniz sizin öğretmenliğinizin ilk gününü çok rahat bir şekilde atlatmanıza yardımcı olacaktır. Evet arkadaşlar, buraya kadar videomu sabırla dinlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, öğretmenlikte ilk gün gerçekten çok önemli. Bu saydığımız on madde size gerçekten faydalı olacaktır. O ayrı. Bunun yanında biraz daha gerçekçi konuşayım. Ben burada size değil on madde, yüz madde, bin madde konuşacağınız harfe kelimeye kadar anlatsam yine de sizin birebir olaya şahit olmanız kadar olmayacaktır. O yüzden ben size üniversitede aldığınız dersleri unutun ya da burada konuştuklarımızı unutun demiyorum. Size faydalı olmayacak demiyorum. Kesinlikle faydalı olacaktır. Lakin birebir olayın, işin mutfağında olmak, olayın içinde olmak anlatılanlar ya da teorik bilgiler kadar olmaz. O yüzden üniversitede öğrendiklerinizi aklınızdan çıkarmayın tabii ki. Ve burada videoda anlattıklarımı da göz önünde bulundurarak öğretmenliğinizde ilk gününüzü rahat bir şekilde atlatabilirsiniz. Sakın heyecanlanmayın. Hani heyecanın belli bir dozda olması tabii sizi diri tutar, o ayrı. Ama bu heyecan sizde bir korku oluşturmasın.
Hiçbir öğretmen ilk gününde böyle on yıllık öğretmen tecrübesi varmış gibi davranmadı. İlla ki hataları oldu. O yüzden videonun bu saydığım on maddenin dışında size verebileceğim bonus bir tavsiye var. O da şu arkadaşlar. Sakın ama sakın hata yapar mıyım korkusu olmasın. İnsanız. Hepimiz hata yapabiliriz. on yıllık, otuz yıllık öğretmenler bile hata yapıyor. O yüzden sakın böyle bir düşünceye, böyle bir hissiyata kapılmayın. Aslında olayları akışına bırakmak size daha faydalı olacaktır. Bu bahsettiğim noktalara dikkat ederken olayları akışına bırakmanız sizin işlerinizi daha rahat yürütmeniz açısından faydalı olacak. Evet arkadaşlar, ilk gününüzde size başarılar diliyorum. Umarım her şey sizin için daha güzel olur ve ilk gününüzü çok rahat bir şekilde atlatırsınız. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıyeten aklınıza takılan soruları açıklama kısmına bırakacağım Instagram adresimden D M olarak ya da videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Senin Sınıfçın olarak her zaman yanınızdayım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.